Evet arkadaşlar, aracımızın montajını bitirdik. Yeni kasa Toyota Corolla'mız. Şimdi yol testini yapmak için yola çıktık. Bilgisayarımızı bağladık. Yazılımımız hazır. Şimdi bu aracımız 1.6 motor. Normal atmosferik motor bir araç. Toyota'nın uzun süredir çıkardığı bir motor. Bu son yıllarda da devam ettiği bir motor. Bunun üzerine en son teknoloji 1.5 3 silindir bir motor daha çıkarttı. Artık Toyota motor anlamında buraya doğru kayıyor. Bu bir hafta içerisinde de yine 2-3 tane 1.5 motora da bu arada montajımızı yapacağız. Onların da videosu montajı yapıldıktan sonra videolarını ekleyeceğiz. Oradan da o videolarımızı da izleyerek fikir sahibi olabilirsiniz. Tabi daha önce de bu 1.5 videosunu çekmiştik. Yine üzerine koyarak müşteri tecrübelerini de yine aktararak o videoyu da yayınlarız. Sizler de o videolarımızı izleyerek fikir sahibi olabilirsiniz. Tabi bu noktada abone olmanızı da sizden isteyeceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu beğenileriniz, güzel yorumlarınız bizleri daha çok motive edecektir bu anlamda. Şimdi benzin değerlerini gördük. Benzindeki ayarlarımız şu anda tamam. Aracı LPG'de kullanıyoruz. Benzin değerlerini hafızasına aldı. Hafızasını aldıktan sonra LPG ayarlarını da yine aynı şekilde hafızasına kaydedecek. Ve ayarlarımız bittiğinde birebir benzin konforunda kullanmaya başlayacağız. Şimdi arkadaşlar performans testini yapacağımız uygun yolumuza geldik. Şu anda benzin konumunu alacağız. Aracımızı da test konumu için klimasını da kapatacağız. Şu an değerlendireceğiz. Mahmut, hazır mısın kardeşim?
Hazırız abi.
3 deyince başla.
Tamam.
Bakalım sıfırdan 100'e kaç saniye göreceğiz. LPG'de de sıfırdan 100'ü kaç saniyede göreceğiz.
Tabii.
Sayıyorum. 3, 2, 1, başla.
Başladım abi.
Şu an dip gaz gidiyorum. 100.
Durdum abi.
13 saniye LPG'ye alıyoruz aracımızı. Bakalım burada kaç saniye göreceğiz. Sayıyorum tekrardan. 3, 2, 1, başla.
Başladım abi.
Evet, 100'e geldik. Evet arkadaşlar, kaç saniye? 13.95. Yani bu rakamlar birebir benzin performansında olduğunu gösteriyor bize. Zaten LPG ayarlarımızdan da bunu görüyoruz. Benzin ayarlarımızı yakaladığımızı matematiksel olarak da hesaplamış oluyoruz zaten. Bu anlamda Brc benzin performansını gayet, tabi bu BRC'den kastım doğru bir yazılım, tabii ki her zaman doğru bir işçilikle beraber olması gerekecek. Daha önceki videolarımızda verdiğim örnek gibi istediğimiz verimliliğe getiriyor ve verilen emeğin karşılığını hem bize hem de müşteriyi memnun ederek işi bitiriyoruz. İki tarafı da memnun eden bir iş çıkıyor ortaya. Tabi müşterimizin memnuniyeti, onun tasarrufu bizim en büyük motive kaynağımız olacaktır bu anlamda. Bize her daim daha iyisini yapmak için motive edecektir. İşimizi daha çok sevdirecektir. Bu anlamda BRC'nin tabii ki artısı asla küçümsenemeyecek derecede fazla. Çünkü bu işin yazılım anlamında bu işe, bu LPG kitine çok büyük iş düşüyor yazılım anlamında. Onun için doğru bir işçilik, doğru bir yazılımla en maksimum verimi alıyoruz. Müşterimize hayırlı olsun diliyoruz. Bir sonraki montaj videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.